Sonra yedikleriniz deri altı yağ tabakası oluşturuyormuş.
Evet.
Doktorumuzun söylediğini unutmuyoruz. Peki nasıl zayıflayacağız? Var mı listeniz?
Şimdi bugün size güzel bir beslenme programı verelim. Bu beslenme programı hem sizi çok tok tutsun, hem hiç gözünüz bir şeyde kalmasın, hem de enerjiniz çok yüksek olsun. Ertesi güne de bir yarım kilo kilo verin. İster misiniz? <laughs> Değil mi?
İstemeyen var mı? Yok, isteyen var mı?
Yok. Bak bir kişi istemiyor.
Bir görelim elleri. Harika, herkes istiyor. Harikasınız. Peki.
O zaman şöyle yapıyoruz. Sabahleyin bir dilim peynir veya bir yumurta, yanına 2 dilim kepekli veya bir çavdar ekmeği, bol maydanoz, dereotu koyuyorsunuz. 3-4 tane de zeytin koyuyorsunuz. Şekersiz çayla birlikte bunu tüketebilirsiniz. Sevdiniz mi bunu? Bunu zaten herkes bu şekilde yapıyor muhtemelen. 2 dilim ekmek, bir dilim peynir veya yumurta, yanına bol maydanoz, tere, dereotu, böyle güzel bir kahvaltı, yeşillik. 3-4 tane de zeytin yiyorsunuz. Saat kaçta yiyoruz bunu? 7.30-8 gibi yedik diyelim. O zaman saat 10 gibi acıktığımızda ne yapıyoruz? Bir bardak süt içiyoruz ama bardağımızın ölçüsü ne kadar? Çay bardağı kadar süt içiyorsunuz.
Süt.
Süt.
Peki bir şey soracağım. Süt bazen ishal yapabiliyor bizi. Bu bizde bir sorun olduğunu mu gösteriyor? Süt içmeyelim mi bu durumda?
Hayır, sütü için bu durumda vücutta laktoza karşı bir intolerans olabilir ve sütün şekerin adı laktozdur. Laktoz intoleransından dolayı ishal oluyor olabilirsiniz. Burada laktozsuz sütler var. Bunları tercih edebilirsiniz. Veya yoğurt da kullanabilirsiniz burada. Şimdi neden ben sütü bu öğüne koyuyorum biliyor musunuz Aylin?
Neden?
Çünkü süt bu saatte alındığında öğlenki açlığı çok güzel dengeler. Yani öğlene daha tok girersiniz ve daha az yeme ihtiyacınız olur. Özellikle içerisine bir çay kaşığı kadar da kahve koyarsanız, çok fazla değil ama, sütün çay kaşığı kadar kahve, o da metabolizmanızın birazcık hızlanmasını sağlar kafeinden dolayı.
Sütün içine bir çay kaşığı kahve.
Bunu bu şekilde içebilirsiniz ya da sadece süt ya da yoğurt olarak da tercih edebilirsiniz. Öğlen yemeği oldu, acıktınız, ne yiyeceksiniz? Öğlenleyin güzel bir et yiyelim. Mesela ızgara, tavuk eti olabilir, kuzu eti olabilir, balık olabilir veya eğer sabah yumurta yemediyseniz öğlenleyin yumurta olabilir bir protein kaynağı olarak.
Hiç yağ almadık zaten gün içinde. Yağ hiç almadık. Belki peynirden biraz.
Ama peynir yedik, peynir, zeytin yedik, oradan gelen yağ var. Burada da ızgara bir et, tavuk, balık. Yanına yine bir iki dilim ekmek koyalım. Yanına bol salata, bir bardak ayran. Bunu beğenmeyen var mı? Bununla doymam diyen var mı? Yok.
Doyarız herhalde, değil mi?
Değil mi?
Hadi gene iyisin, sesimi çıkarmıyorum.
Değil mi? <laughs> Eti verdik çünkü dermiş. <laughs> Sonra ikindi oldu, acıkıyorsunuz. Az önceki karışımımızı kullanalım. 2 kaşık yulaf ezmesi, yanına bir kase yoğurt, yanına da bir yarım greyfurt veya bir tane portakal koyun. Bu da sizi doyurur, değil mi?
Ne zaman yiyelim bu portakalı ya da greyfurtu?
Saat 4-5 gibi yiyebilirsiniz.
Yemekten ne kadar sonra?
Yemek, eğer doymadıysanız meyveyi yemekten hemen sonra yiyebilirsiniz. Çünkü doymadığınızda gözünüz